Merhaba arkadaşlar. Bugün biz hamura oynayacağız.
Oyun hamuru yapacağız.
Şimdi ay, burada bu.
Bakalım. Burada bir sürü oyun hamuru aldık İkra'ya. Başka neyimiz var?
Başta buraya kış kapamış.
Böyle bir boyama kitabımız var. Gösterelim. Bakın Mickey Mouse'lu. Ve biz bugün bir de ne aldık?
Çıkacağız.
Sticker aldık. Bir sürü. Bakın Elsa, Kuromi ve Unicorn.
Koş.
Bunlarla beraber, İkra ile beraber neler yapacağız neler.
Ben
Hadi şimdi şunları koyalım. Bunu da koyalım. Ne yapalım? Şunları açalım mı?
evet açalım.
Nasıl açacağız bunu İkra?
Şurada açacağız.
Bakalım hangi renkler varmış. İkra bunları tek tek sayabiliyor değil mi?
Sayamıyorum. Büyüyünce sayacağım ya.
Ama sen renkleri öğrenmiştin. Bu hangi renkti?
Yeşil.
Mavi.
Mavi.
Bu?
Kırmızı.
Evet. Arkadaşlarına da göster hangi renk olduğunu.
Bu kırmızı.
Evet.
Bu mavi.
Evet. Bu hangi renk?
Bu beyaz.
Beyaz. Bakın. Bu hangi renk?
Bu
Yeşil. Bakın. Bu
Bu da yeşil.
kahverengi. Bu hangi renk? İkra bunu biliyor.
Bu sayı.
Aferin sana.
Şimdi açacağız burayı.
Dur. Şimdi aa, arkadaşlar bakın İkra'nın bir de burada neyi var? Bak İkra bu ne?
Bu sıkışıyor. Hatta bunu şimdi açmayacağız.
Evet, bunu şimdi açmayacağız. Şimdi ne yapacağız?
Hadi.
Dur buraya koyalım. Hı.
Şimdi ama oyuncak bak.
Arkadaşların da görsün.
Yeşil.
Yeşil değil o ya. Maviydi sanki.
Açak.
Açıyoruz. Şimdi bir
Ay. Ama biraz çok sert
sert mi? Birazcık yumuşatalım. Evet, sen de yumuşat onları. Ben de bir tane açayım mı? Ben de kırmızıyı açayım, olur mu?
olur.
Tamam. Ne yapacaksın sen oyun hamuruyla?
Ee,
Maviyle neler yapılır?
ben yine bebek yapıyoruz. Orada işe yapıyoruz. Öyle bir şey yapıyor.
Evet.
Okulda da ta, öyle yaptıkça öyle.
Okulda da mı sen oynadın İkra?
Ehe.
Hmm. Bakalım mavi oyun hamuruyla neler yapacak İkra. Ben de kırmızıyla bir elma mı yapsam?
Yap.
Kocaman bir elma yapayım.
Ehe.
Bakıyorum şöyle yuvarlayalım, yuvarlayalım.
Ben de yapacağım ayışı.
Ay, rengarenk misketler mi yapsak yoksa?
Tatili de çok yapıştı biraz.
Bakalım bir daha yuvarlayalım şöyle.
Ay, çok güzel oldu bunlar. Sen neler yapıyorsun?
Ben de, ben de emiyeyim.
Biraz daha yuvarla ya. Tam yuvarlak olmadı seninkiler. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Çok eğlenceli değil mi İkra?
Ay, ay.
Ay düştü. Gel. Hı. Bak.
Bir iki de pişti.
Evet.
Şimdi başka bir şey oynayacağız. Ama ama e, böyle yapıyorlar, vıcık vıcık ediyorlar. Böyle de şey yapıyorlar, büyük yapıyorlar. Ben
Börek mi? Aa, burada kapaklarında şekiller var. Bakın.
evet öyle yapma çünkü.
Bunun şeklini çıkartalım.
Evet, baba baba.
Seninkinin kapağında hangi şekil var? <gasps> Bir kaplumbağa var İkra. Göster arkadaşlarına da. Göster bakın. Kaplumbağa. Hemen yapalım.
Tamam.
Sen ne yapacaktın? Kaplumbağa.
Kapı bana.
Ben de yapayım şöyle. Ha.
Şurayı iyice baş,
Ben de şöyle iyice bastırıyoruz. İyice.
iyice başladım ben. Çocuk yapıyorum.
Bak bakalım bir iyice bastır. Bakalım. Hoppa.
Ay!
Ay, arkadaşlarına da gösterelim. Dur.
Bye.
Bakın İkra bir kaplumbağa yaptı. Şimdi ben göstereyim. Yunus yapayım bir tane de. Arkasına da kelebek yapabilirsin bak. Orada kelebekler de var. Aa, bakın. Dur ben hatta şöyle yuvarlağını çıkartayım. Acaba şekli bozulur mu? Şöyle bakayım. Bozulmadı.
Ben de yapacağım.
Tamam.
Şimdi sen.
Bakın. Görünüyor mu? Kameradan görünmüyor. Şöyle Yunuslu. Ama benimki tam çıkmamış sanki ya.
Seninki çıkmadı.
Belli olmadı benimkisi. Niye?
Çünkü öyle o böyle yapıyorum.
Sen daha iyi yaptın sanki. Ben yapamadım.
Yapamadı çünkü o öyle. Ah, başlıyorum başladım.
Sen daha güzel yaptın. Ben yapamadım.
Ay ya.
Bu kırmızıyı bunun içine koyacağım.
Benim de çıkmadı.
Seninki de mi çıkmadı? Çünkü kapağı ters basmışsın. Şöyle basacaksın. Bastır, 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 bastır.
Baç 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 baç. Ay ay ya da ya da ya da ya da.
Yeter mi?
Ay çıkartık.
Şimdi çıkartalım dur. Hokus pokus. <laughs> Abrakadabra bak. Seninki görünüyor mu? Bakalım gösterelim bir arkadaşlarına. Görünüyor mu seninki? Bakın. Görünüyor mu? Işıktan görünmüyor tam. Ama canlıyken çok güzel görünüyor.
Tamam, şöyle de yapalım. Dur. Şuradan şöyle yaptım mı? Şuradan şöyle etrafındakileri çıkartabilirsin.
Çıkardım.
Bak.
Ay ama sen yukarı duyuyor musun arkadaşlar?
Çok güzel oldu. Evet, kap evet göründü biraz önce ya. Işıktan dolayı tam şey yapamadık. Neyse, ayarlayalım bir dahakine.
Ay cücü çıkmış.
Çok güzel oldu İkra. Şimdi hangi renk açalım? Tamam, onu bozmasaydın keşke. Kenara koysaydın. Ha, diğerleriyle mi yapalım?
Ana diğeri yapacağım, bu kuru olur.
Tamam, bunu da ağzını kapatalım. Kurumasın. Kırmızıyla da yaptık. Bu yaptıklarımızı şuraya koyalım.
Çıkalım yerim anne. Orada bir bir şey bakacağız. Burada size aşırı orada şey.
Tamam, bunları da şöyle koyalım.
Burada ben ama ben birazcık getiriyorum diyorum arkadaşlarım.
Ha, oturamadın. Sen bir yastık getir bakalım. Hadi.
Getiriyorum.
Sen kendine getir, ben istemiyorum.
Yok ben tadıma getireyim.
Ha, tamam, şöyle oturabilirsin. Hadi bakalım gel. Aferin benim kızım.
Oturdum arkadaşlar.
Oturdun mu?
Oturdum.
Hı, tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ay, eli.
Stickerlarımızı mı açalım? Evet. Bunları buraya koyalım.
Ben önce bu sıra başlayacağım.
Ne o? Bakabilir miyim? Hangisi o? Kuromi. Güzel mi?
Dedi.
Başka?
Başa bunu açmayacağım, bunu açacağım.
Tamam, bunu açalım.
Arkadaşlarım başlar yapacağız.
Evet, gösterecek misin arkadaşlarına da?
Aha.
Sen çok seviyorsun stickerları değil mi?
Aha. Ay.
Bakalım.
Aa.
Bakalım. Arkadaşlarına gösterelim mi? Bakın çok tatlışlar. Hadi onları kitabımıza yapıştırabiliriz.
Çıkartalım. Evet.
Ön yüzüne yapıştır, arkadaşların da görsün boyama kitabını. Hangisini seçelim?
Şunu çatalım. Şu, şu bebek keşifte.
Hangisi? Şunu. Şunu yapıştıralım.
Oh.
Şunu yapıştıralım, sonra arkadaşlarına gösterelim.
Evet.
Şöyle yapıştırayım mı? Dur. Şöyle yapıştıralım, arkadaşlara gösterelim. <gasps> Çok tatlış oldu.
Ya, size de de.
Bakın, bakın. Bakın çok güzel oldu.
Şurada yapıştı. Şurada bunu çarptı.
Başka?
Başardım.
Diğerini de takalım. Ay bakayım. Hadi sen yapıştır onu da. Nereye yapıştırmak istiyorsun?
Ben şuraya yapıştı.
Ay İkra çok güzel oldu. Çok tatlış oldular. Bakın. Bakın iki tane kromili bir sticker yapıştırdık.
Yatı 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 yatı.
Hadi arkadaşlarına el salla artık.
A, baba.
Abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın de.